Biz de meydanları aktarmayı sürdürüyoruz. Bu kez Diyarbakır'a gidelim. Diyarbakır'da da Hamdullah Avcı bizi bekliyor. Hamdullah, Diyarbakırların coşkusu da hiç dinmedi. Hala görüyorum Türk bayrakları ellerinde. Çok güzel bir atmosfer var. Detaylar sende.
Canan Yener Reçber, aslında Türkiye'nin dört bir yanında hangi manzara varsa şu anda Diyarbakır'da da o manzara mevcut. Ve Diyarbakırlılar 7'den 70'e demokrasi nöbetine koşuyor her akşam. Demokrasi nöbetinde neredeyse 2 haftayı dolduracağız. Ancak bu Diyarbakır'daki meydan hala tıklım tıklım azalmış değil. Demokrasi nöbetini tutanların sayısı tam aksine aslında her akşam biraz daha artıyor o demokrasi nöbeti tutanların sayısı. Ve buradaki bu coşkuyu konuğumuzla birlikte konuşacağız. Yanımızda 24. dönem Diyarbakır AK Parti Milletvekili Cuma İçten var efendim. Hoş geldiniz yayınımıza. Buradaki atmosfer için neler söylersiniz? Binlerce kişi şu anda Park Orman'da demokrasi nöbeti tutuyor. Hemen sizden alalım.
Burası peygamberler ve sahabeler şehri Diyarbekir. İşte burası. Ve Selahaddin Eyyubi'nin torunlarının yaşadığı bu topraklardan Fatih Sultan Mehmet'in yaşadığı ülkenin batısındaki bütün kardeşlerimize selam yolluyoruz. Tabii 260 şehidimiz ve binlerce yaralımızdan sonra ülkemiz şu gerçeği gördü. Birlik, beraberlik ve kardeşlik bize birçok şeyi yaptırabileceğini gördü. Diyarbekir daha öncesinden gözyaşıyla, ölümle, kanla hep gündeme gelmişti. Ama burada farklı diller, farklı renkler bir şeyi haykırıyor. Bu vatan 780 bin kilometre karesiyle hepimize ait bir vatan. Bu vatan CHP'lerin de, HDP'lerin de, AK Partilerin de siyasi görüşü ne olursa olsun hepimizin Türkiye bayrağı altında yaşadığımız bir vatanımız ve bizler ne olursa olsun bu ortak aidiyetlerle bu ülkeye zarar vermek isteyenlere Diyarbekir'den dünyaya haykırışta bulunuyoruz. Yapamayacaksınız. Bunu üniformalı teröristler yapmaya çalıştı ama halk, millet batısıyla doğusuyla buna müsaade etmedi ve etmeyecek. 15 Temmuz'dan beri bu insanlarımız burada nöbet tutuyorlar. Kadınlar, çocuklar, Türkiye'nin her şehrinde nöbetler var. Bundan daha anlamlı bir şey olabilir mi? Ve ülke tarihinde istikbal ve istiklal mücadelesidir bu. Özgürlük mücadelesidir. Egemenlik hakkının ilk defa kanlarıyla elde eden halkın kendi elinde tutması mücadelesidir. Dolayısıyla bu anlamda anlamlıdır ve maalesef 260 şehidimizle bunu yakaladık ve buradan aslında bir haykırışta daha bulunuyoruz. Diyoruz ki ey alçaklar, ne olursa olsun ülkemizi bir Suriye yapamayacaksınız. Halkımız bunu haykırıyor. Ey Yurt dışında bulunan farklı ülkelerin Türkiye üzerindeki hedefi olanlar, buradan sesleniyoruz. Ülkemizi bir Mısır yapamayacaksınız. Bedeli ne olursa olsun batıdaki kardeşlerimizle, farklı din ve inanışlarla biz birliğimizi ve bütünlüğümüzü korumaya devam edeceğiz. Diyarbakır halkı 15 Temmuz'dan beri bunu haykırıyor.
Evet, teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Canan Yener Rençber, Diyarbakır'daki demokrasi nöbeti devam ediyor. Her akşam 7'den 70'e. Yaşlısı genci, kadını erkeği fark etmiyor. Görüşü ne olursa olsun. Çünkü milli bir mesele söz konusu. Bayrağını alan buraya geliyor ve darbe girişimcilerini burada protesto ediyorlar. Ve aynı zamanda demokrasisine de sahip çıkıyorlar. Burada demokrasi nöbeti devam ediyor. Yurdun dört bir yanında olduğu gibi biz de haber nöbetimize devam ediyoruz burada. İlerleyen bültenlerde yine buradaki demokrasi şölenini, coşkusunu ekranlara taşımaya çalışacağız. Söz tekrar merkeze.
Hamdullah Avcı, teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, söylediğimiz gibi, aktardığımız gibi, ekranlarınıza yansıttığımız gibi bütün şehirlerimizde demokrasi nöbeti tutuluyor. 15 Temmuz gecesi yaşanan darbe girişiminin ardından Türk milleti sokağa çıktı. O gün bugündür de nöbette demokrasiye sahip çıkıyor.